Hala yok mu bir haber? Neredeymiş Mehmed?
Hünkârım, nasıl desem bilmem ki. Şehzademiz Konstantiniye'deymiş.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Bir Osmanlı şehzadesinin hem de düğün gecesinde Konstantiniye'de ne işi olur?
Akıl hocası Zağanos. Güya Orhan'ı derdest etmek için Konstantiniyye'ye gitmiş. Orada da tutsak düşmüş. Bilirsiniz şehzademizin de kanı kaynar.
Bunlar nasıl işler Çandarlı? Kime söylemiş? Kimden destur almışlar da kafalarına göre iş görürler? Kimden?
Hünkârım,
Git bul şunları Çandarlı. Hangi deliğe girdilerse çıkar. Çabuk.
emriniz başım üstüne hünkârım.
Çandarlı.
Hünkârım,
Senin bilip de benim bilmediğim başka bir şey var mı Çandarlı?
şehzademiz.
Gel.
Sultanım, sultanım Hüma Hatun.
Ne olmuş Hüma'ya?
Bursa Sarayı'ndan haber geldi. Hüma Hatun Darülbeka'ya irtihal eylemiş. Emanetini teslim etmiş.
Hünkârım. Hünkârım. Hünkârım.